Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bu arada karakterim nasıl? Yeni karakter. Mükemmel mükemmel. Evet, bu karakter hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bekliyorum. Ben niye Arap oldum yani şimdi? Arap aksanıyla. Neyse. Ne oldu? Evet, böyle bir yerde doğduk. Ya normalde ben şeyde doğacaktım ya. Buranın ama bir dakika arkadaşlar. Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya, şuradan hileleri ben bir açacağım. Bir dakika. Şu tamam. Şu lan her zaman gündüz açtım. Ver. Envanter korumayı açacağım. Bir de şuradan bir lan. Hayır, normal normal. Heh. İzleyeceğim onu. Şuradan ben bir ineyim. Aşağıda çünkü. Çok güzel bir biyomumuz var. Evet, aslında videomuzun konsepti buydu. Neyse, bir dakika şu bir dakika şöyle. Hileler kapat. Evet. Dünya doğma noktasını buraya ayarlayayım da. Ya hayır, hileler bir dakika. Buraları bu arada bilerek kesmeyeceğim videoda. Anlaşılsın yani. Bunları ayarladım. Ama geri kalanlarına hile falan yapmayacağım. Hayır, ışınla değil, pardon. Dünya doğum yeri burası artık. Eksi 45'teyiz abi. Biraz dilin. Aa, çok değil ya arkadaşlar siz de ya. Ya sanki eksi 45'teyiz, Allah Allah. Abi başlar başlamaz Warden çıkarsa ben cidden videoyu bırakıp giderim bak. Bak kapı sağımda. Ama ben disleksi miyim lan? Sağda sağımda. Wow, hoş. Şöyle bir chest görmüştüm. Ufak. Chest'ten ilk başta zırh çıkarsa çok güzel olacak. Ya başlarım Warden'la.
Oyunun sesini de açayım da. İyice korkma. Neredeydi? Burada havuzumuz var abi. Gayet. Uy bak. Dedim baştan. Ya ben şunları bir bak. Ben bunları yiyeceğim. Yani tek yemek kaynağım bunlar olacak. Evet, okey. Sonra yoğunluk çıktı. Oha. Yoğunluk bir dakika. Ha, tamam. Abi çok okey. Evet, yine hasta hasta video çekiyorum gibi oldu. Çok büyük bir risk aldım şu anda var ya. Abi bir dakika, ben ne yapıyorum? Odun toplamam lazım lan benim. Hop. Oğlum ya koştum var ya. Aha. Vallahi kendimi fakir gibi hissediyorum. Zaten fakirim de burada neyse. Ya burada zenginliğin çok bir önemi var mı? Evet. Şimdi ben odunumu düşürdüm ama ben buraya yarım saat uğraşıp ilerideki merdivenden tırmanıp gelmektense buradaki tur yapmaya karar verdim. Çünkü sebebini sorgulamayın. Yapmamız gereken, hayatta asla yapmamız gereken iki şey. Birincisi 3025 yılında doların kaç lira olduğunu sormak. İkincisi de benim kararımı sorgulamayın. Yani ne bekliyordunuz? Klasik. O burada bir sürü odun var. Oh yeah. Aha direkt şey odun var lan. Şunu alayım. Dışarıdan ürkütücü sesler geliyor. Küstüm gibi. Şunu alayım. Tamam mı? Şimdi hemen şunu kırdım. Tamam, ben daha odun toplardım ama. Aha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Odun sesi geliyor. Abi geldi koklayacak ya.
Hayır, yavaş yavaş burada gideceğim. İleride sandık bir yerde oldu şu taraflarda. Vallahi nasıl sandık anında fark ederim bak, sandığı anında fark ederim. Ben şu tarafa oldum. Şu tarafa oldum. Hem şurada sandık var. Ağzıma lootladık kardeş. Lootlamak yani eşya arakla. Hasta hasta video çekiyormuş gibi oldum. Hasta değilim ama hep burnum akıyor ya vallahi. Benim kafam güzel. Benim soğuğum. Ne memuru alkol bey yani. Anlıyorsun bak ama kafamız nasıl güzel. Nasıl neyse. Çok fazla boş yaptım. Yoksa ben videonun yarısında çıkacaksınız çünkü aşırı fazla boş konuşuyorum, evet. Ben de farkındayım. Bir dakika dur. Aslında şöyle bunlar taş oldu. Şöyle. Yani. Bu hiç yaratık doğmadı şu anda. Yok. Yani. Tamam. Ağaç çubuğum. Olamaz. Tamam. Tamam. Hop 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 hop. Evet. Şu, aynen, tamam olur. Benim kafam güzel arkadaşlar. Ama çok çok. Biraz öldü galiba. Tamam. Karanlık efekti yedikten sonra tekrar 12. saniyeye dönseydim fazla yakınımızda demek. Ve ben hala sandık peşindeyim şaka gibi. Bismillah. Kömür alayım bu arada kömür. Hepsinin yana ses dalgası gitti. Allah'ıma kavuşuyorum vallahi.
Hızlı konuşmamayı, Allah'ımı kavuşturma ihtimalim düşük yani. Her türlü yani bir kere bile olsa o vardım bana bir tane yapıştıracak. Sağlam yapıştıracak. Bir geçirecek kafama. Ondan sonra vardım tam arkamdan gelse ensemin köküne bir yapıştırsa. Beynimin zongulda. Yine değişik değişik tabirler, değişik değişik terimler, değişik değişik kelimeler kullanmaya özen gösteriyorum. Çok güzelmiş. Orakladım. Yani dızladım. Cepledim. Çaldım. Benim kafamı bozmayın. Benim kafamı <gasps> elmas ama demir lazım. Nasıl çıkartayım? Tabii ki de odunlarımı feda etmeli miyim? Etmeliyim. Ben çıkarım. İnşallah bir gün çıkabilirsem. Şükür yarabbim. Şundan direkt alırım aslında ya. Abini çağırma, abini çağırma. Abini çağırma. Abini çağırma. Orada. Ben nasıl olayım onu? Hadi be. Prenses güç. Güç bir. Çevik resim iksir. Abi şimdi ben oha servet 3 var lan. Nasıl yani? Okey. Ben şu kuvvet iksirlerini, yenilenme iksirlerini alayım. Her an ensemin köküne vurmaya çalıştığımda vardı. Ağzıma bak. Ve geri Allah. Ya odunlarımı al. Neyse alayım odunlarımı. Odunlarımı geride bırakmayacağım. 8 19. Evet, tabii ki sayısını ezberledim ve odunum kaybolursa polise kayıp ilanı verdim. Çağır abi bana. Lan. Bu sefer çağırdı. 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 Çağırdı onu. 9 7'den 12 oldu tekrar. Baya yakındı gerçi. Abi arada bir karnı konuşma tekrar aydınlık olduğunda bir anda önüme belirirse bak çok fena çığlık atarım. Özübillahimineş. Kokladı. Hayır.
Oğlum kalp krizi geçiriyorum bak, yemin ediyorum gözümden yaş geldi lan. Oğlum bir arkamı jumpscare attı lan. Jumpscare attı evet. Oğlum. Aynen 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 abicim aynen aynen, git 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 git, koklama ama. Koklama. Allah'a emanet bro. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Önümü göremiyorum. Allah'a emanet bro. Görüşürüz. Ben aslında yoğun kalp. Yoğun şu an arkama hiç bakamam. Koş, koş, koş. Buradan koş. Kaç tane çıktı lan? Şu an hardcore'da var ya. Net kalp krizi geçirdim. Evet. Hardcore açmadım. Ooo, bro biraz sert geldi ya. Yani biraz. Ama çocuk oldu. Evet, birazdan komple işte o zaman da hissettim yani. Oğlum abini şöyle bana ne dediğim an abisi geldi ya. Evet. Abini çağır dediğim an abisi geldi ya. Ben dedim abini çağırma diye. Burada. Ama sana alamıyorum ki. Ne çağırdıysan yok artık yani. Arkadaşlar. Yün üretkendir ama can üretken değildir. Yani Minecraft bilgisi. Yani ben de bunu anlıyorum buradan. Daha farklı bir anlama geliyorsa ben bilmem kardeş. Ve şu karanlık. Yok. Bak kalp krizi geçireceğim yine, az önce geçirdim zaten hala da. Kendime gelemedim ve şu karanlık efektlere bir gitmek bilmiyorum. Ben şu yenilenmeyi ben bir içeyim bu arada.
3 abi 3 3 3 3. Kaç saniye olmuş, yenilenme 2 bile 20 saniye mükemmel. Abi yenilenmeler lazım ya vallahi. 5 tane depomuzda var. Taze taze fırından yeni çıkmış abi. Bak geldi bak şimdi. O kadar hazırladım ki kendimi jumpscare'e böyle envanteri kapatıyorum lan bak şimdi. Çarpı bastım bir anda önümde bakıyor böyle bana falan. <laughs> Bakışıyoruz. Ama bak yatağın yanında figür gördüm bak, yemin ediyorum kabus görüyorum. Yani gecenin kaçı zaten, gece saat 12.30. Bak vallahi kalp krizi geçiriyor ya. O zaten şarjım da bitecek. Resmen bir çok uzun tutma ihtimalim yok. Yanlış oldu. Evet, kitabımı olsa koyacaktım, çalıştıracaktım da. Öyle olmadı. Ya burada buradan da buradan buradan. Ve gelmek o kadar da iyi bir fikir değildi. Buraya gelmek o kadar da iyi bir fikir değildi galiba. Ben şurada bir video kapatayım. Ya yoksa ben kalp krizi geçiyor, altıma sıçacağım. Yani. İki muhtemel senaryo. Bir daha telefonun şarjı bitecek ve videoda rezil olma challenge olacak abi. Normalde şöyle bu olacak. Telefonun şarjı 4'müş. Abi ben bana falan olur da. Videoda olmadı. Çok uzun söylüyorum bu arada. Yani yemin ediyorum ben psikolojim bozuldu. Çocuk psikolojim bozuldu. Yok anne ya, psikolojim bozuldu. Yani gerçek hayatta da. Tam korku videosu gibi ya. Oğlum bu ne? Güzel. Ben kapatayım. Ben bir köşede kapatayım. Kapatayım videoyu. Videoyu kapatayım ben. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı da izleyin ha bak. Üzülüyüm. Yani. Üzülürüm videolarımı izleyin. Neyse artık diyecek bir şey bulamadım. Ben korkudan altıma sıçmadan önce görüşmek üzere.